Değerli kardeşlerim, bir Kutup Yıldızları programında yine sizlerle birlikteyiz. Geçen sohbetimizde önden giden atlıların Asya çıkarmasından söz etmiştik. Evet, artık Anadolu'da ayak basmadık yer bırakmayan önden giden atlıların yönü Asya topraklarına çevrilmişti. Artık Hoca Efendi'nin on üç yaşımdan beri benim hayalimdi dediği topraklar önden giden atlılarla yepyeni bir bahara yürüyordu. Evet, ırmaklarda gün dönüyordu. Evet, Asya'nın bozkırlarına gökten yıldızlar yağıyordu. Önden giden atlılar Asya baharını hazırlamak için o topraklara koşuyordu. Artık Tanrı dağların eteklerinde, Asya'nın uçsuz bucaksız steplerinde, evet, nal sesleri, kısrak sesleri, küheylan kişneyişleri birbirine karışıyordu. Evet, hakikaten Asya için bir bayramdı. Çünkü bir asırlık, yüz yıllık bir hasret, bir özlem son buluyordu. Orada dilleri bir, kökleri bir, ırkları bir kardeşlerimizle buluşma vaktiydi. Onun için Hoca Efendi, aheste davranmayın, ne olur oralara gidin, gitmekte acele edin. İşte Hoca Efendi'nin bu vasiyetleri, bu tavsiyeleri, evet, dikkate alınarak Anadolu insanı bütün cömert yüreğiyle Asya topraklarına koşuyordu. Ve bir bir Asya'da okullar açılıyordu. Hacı Kemal abi gibi okul adamlar, evet, Asya'nın uçsuz bucaksız bozkırlarında o ağarmış yeleleriyle bir aslan gibi durmadan koşturuyorlardı. Onun bu canhıraşane koşmasını, koşmasından insanlar ne anlıyorlardı bilmiyoruz ama fakat o neden koştuğunu çok iyi bilen bir insandı. Artık Asya'da hakikaten bir bayram yaşanıyordu. Çünkü kardeşler yüz yıllık ayrılıktan sonra birbirine kavuşmuşlar, birbiriyle buluşmuşlardı. Ve işte geçen sohbetimizde biz bu Asya bayramından söz etmiştik. Fakat Hoca Efendi bir ayağı Anadolu'da sabit, Bir ayağı Asya'da, bir ayağı Avrupa'da adeta dünyayı bir pergel gibi çiziyordu. Tam da bu tarihlerde önden giden atların Asya topraklarına açıldığı o günlerde bir kış günü, bin dokuz yüz doksan yıllarının bir kış günü Hoca Efendi ikinci defa Avrupa turuna çıkıyordu. on on beş sene önce gelmiş olduğu Avrupa'yı unutamamıştı. B M W şirketinde çalışan Muhsin'in "Hocam ne olur bizi bırakmayın, bizi yalnız bırakmayın" sözünü Hoca Efendi unutamamıştı. Hoca Efendi yine Avrupa'daydı. İşte onlara konferanslar veriyor, onlarla sohbetler ediyor. Avrupa'da kalmaları gerektiğini, vatandaşlık almaları gerektiğini, bu topraklara entegre olmaları gerektiğini, Türkiye'ye dönme hayallerinden vazgeçmeleri gerektiğini söylüyordu. Çünkü o ilk gelenler ne olursa olsun emekli olduktan sonra, buradaki işleri bittikten sonra mutlaka Türkiye'ye, kendi topraklarına dönmeyi düşünüyorlardı. Çünkü vatan hasreti vardı. Çünkü sıla hasreti vardı. Doğdukları toprakları özlüyorlardı ve bu özlemle gurbette yaşıyorlardı. Hoca Efendi de onlara hayır, buralarda, bu topraklarda kalmayı düşünün. Türkiye'ye dönmeyi hayal etmeyin. Dönmeyi düşünen insanlar bulundukları yerlerde hizmet edemezler. Allah'ı anlatamazlar diyordu. Ve onlara ibadetin, dinin özü olduğunu anlatıyordu. Ve onlara cuma namazlarına gitmeleri, topluca kılmaları gerektiğini anlatıyordu. Çünkü cuma kılmaya kılmaya insanlarda alışkanlık olur ve daha sonra da cumanın ve ibadetin özünü ve esasını kaybedeceklerini düşünüyordu. İşte Hoca Efendi o Avrupa seyahatinde aşağı yukarı Avrupa'nın bütün şehirlerini dolaşıyor. Hollanda, Almanya, Danimarka, Fransa, İtalya, Roma ve Londra'ya kadar uzanıyor. Adeta yirmi beş günde Avrupa'yı bir mekik gibi dokuyor. Kim bilir o gezilerinde, o seyahatlerinde Hoca Efendi kendince nasıl tespitlerde bulunuyor ve nasıl hayaller kuruyor, bunları bilemiyoruz. Ama zaman gösterdi ki Hoca Efendi'nin o gezileri, Hoca Efendi'nin o sohbetleri, Hoca Efendi'nin o konferansları gerçekten o günlerden bugünlere gönderilen bir mektup gibi, evet şimdi bakıyoruz ki iyi ki Hoca Efendi o günlerde Avrupa'ya gelmiş ve Avrupa'daki kardeşlerimize konuşmuş. İyi ki onlara bu topraklarda kalmalarını tavsiye etmiş ve bugün Türkiye'nin bir yangın yeri olduğu bir dönemde on binlerce arkadaşımız geldikleri bu topraklarda kardeşlerini buldular. Kendilerine hazır yerler, hazır mekanlar buldular. Ensar Muhacir kardeşliği yıllar sonra yeniden işte o önceki gelenlerle gerçekleşmiş oldu. Ve bugün hakikaten dün Asya'da yaşanan bayram, bugün Avrupa'da o bayram yaşanıyor. Evet, Avrupa hiç olmadık kadar iyilik bir hareketine, iyiliğe kapılarını açıyor. Ve inşallah buradan, evet, Hoca Efendi'nin cennetin kapısında da olsam bir arzum var dediği, Doğu ile Batı'nın kucaklaşmasını arzu ediyorum dediği, buradan da bir Doğu ve Batı kucaklaşmasının zuhur edeceğini düşünüyoruz. Dün Büyük Asya ile Küçük Asya'nın kucaklaşması, bugünse Doğu ile Batı'nın kucaklaşması gerçekleşiyor. Evet, hakikaten Hoca Efendi e, bu gezilerinde her ne kadar bir ayağı hep Anadolu'da olmuşsa da, evet, Hoca Efendi bir ayağı Asya'da, bir ayağı Avrupa'da, bir ayağı Amerika'da olmuş. İşte bu geziler, tespitler için hakikaten çok değerli olduğu anlaşılıyor. Özellikle o seyahatinde Danimarka'daki Türklerin sosyal hayattaki dinamizmi ve onların canlılıkları Hoca Efendi'nin çok hoşuna gidiyor ve dikkatini çekiyor. Ve orada e, hakikaten Hoca Efendi'nin daha sonraki e, değerlendirmelerinden anlıyoruz ki Batı Rönesans'ı gerçekleştirirken biz uyuyorduk. Batı bilim ve teknolojiyi keşfederken, o yollarda yürürken ne yazık ki biz uyuyorduk. Anadolu insanının, Müslümanların bir daha uykuya tahammülü yok, uyanmaları gerekir diyordu. Evet, Hoca Efendi geçtiğimiz sohbetlerde de dediğimiz gibi Hoca Efendi Anadolu insanının içindeki devi uyandırıyordu. Evet, hakikaten bu hizmet başta Anadolu olmak üzere bütün dünya için yepyeni bir Rönesans vaat ediyordu. O Rönesans neydi? Bilimdi, eğitimdi, kardeşlikti, diyalogtu. Huzur ve güven içinde birlikte yaşama projesiydi. İşte zaten bütün dünya insanlığın da istediği bu değil miydi? Medeniyetler çatışması değil, medeniyetler buluşması ve medeniyetler kardeşliği. İşte Hoca Efendi'nin öğretileri, Hoca Efendi'nin vesile olduğu okullar, yurtlar, evler, yardımlaşma kurumları insanlığa tam da bunu vaat ediyordu. Evet, Hoca Efendi istiyordu ki son da olsa mutlaka insanlık bir bahar görecek diyordu. Evet, son da olsa insanlık bu hizmet ve bu hareketle bir bahar görecek Allah'ın izni inayetiyle. İşte Anadolu insanının Asya'ya açılması, sonra Afrika'ya açılması, sonra Avrupa'ya açılmaları, Amerika'ya uzanmaları, evet sadece ve sadece bir mum gibi kendileri eriyip gitseler bile insanlığa, dünyaya bir bahar vaat etmek içindi. Çünkü bu hizmetin insanları fedakar insanlardı, diğergam insanlardı. Almak için değil, vermek için, yaşamak için değil, yaşatmak için yollara düşmüşlerdi. Onun için gittikleri topraklarda bu duygularından dolayı, yüreklerindeki bu sevgiden, bu cömert duygulardan dolayı sevilmişlerdi. Onun içindir ki biz insanlığa huzur vaat eden bu hizmetin içerisinde yer almaktan, bulunmaktan ve bu hizmetin içinde olmaktan gurur duyuyoruz. Hizmetimizin içinde olmayı ve bu hizmetin içinde bulunurken, yaşarken ölmeyi ve öylece haşr olmayı düşünüyoruz. Dünyada birlikte koşturduğumuz arkadaşlarımızla birlikte haşirde, cennette, öbür alemde onlarla birlikte olmayı hayal ediyoruz. Çünkü evet, bu hizmetin insanları evet, kahir ekseriyeti olarak tertemizdir, pırıl pırıldır ve Allah'ın izni inayetiyle dünyanın yepyeni bir insanlık rönesansında büyük emekleri ve gayretleri olduğunu düşünüyorum. İşte değerli kardeşlerim, Hoca Efendi gibi insanlar hakikaten Anadolu neslinin, Anadolu insanının içindeki o güzellikleri hakikaten yeniden bahar bahar uyandırdı. Evet, onlara kendilerinin farkında olmadığı güzellikleri onlara bir kere daha gösterdi. Aslında var olan, Ama üzeri küllenmiş olan ateşi, ateşin üzerindeki külleri üfleyerek o koru, o ateşi bir kere daha ortaya çıkardı. Evet, onun içindir ki hani Hoca Efendi'ye bir gün işte e, sıhhatı için yürümesini tavsiye ediyorlar ve eve bulunduğu yere bir yürüme bandı alalım diyorlar ya. Hoca Efendi diyor ki ben yürürken mesafe almayı düşünürüm. Mesafe alamadığım yürüyüşleri sevmiyorum diyor ya. Evet, Hoca Efendi hep yürüyen bir insan. Hoca Efendi hep koşan bir insan. Evet, bu hizmetteki insanların da hep üretmesini, hep yürümesini ve hep koşmasını istiyor. Evet, Hoca Efendi'nin bize geriye, geride bıraktığı miras da bu işte. Bir Amerika seyahatinde, galiba doksan yedili yıllar olacaktı. Hoca Efendi bir kere daha o zaman Amerika'ya gitmişti. O zaman bir sabah vakti odasından çıkmış, yanaklarında birkaç tamla jaleler vardı. Dışarıda da Ağustos böcekleri avaz avaz ötüyorlardı. O zaman şöyle dediğini hatırlıyorum. İşte bu Ağustos böcekleri gibi çatlayıncaya kadar avaz avaz inlemek lazım demişti. Evet, bu hizmette ve insanlık için çatlayıncaya kadar bir küheylan gibi koşmak, bir Ağustos böceği gibi çatlamak, evet, Hoca Efendi'nin bize, bize gösterdiği ufuklar işte bunlardı. Hoca Efendi yirmi beş günlük Avrupa turundan dönüyor. Evet, o günlerde hüzünlü bir olay gerçekleşiyor. Ta başından beri Hoca Efendi'nin bütün sohbetlerini, hutbelerini makaralı teybiyle kaydeden ve Hoca Efendi'nin bir keresinde kendisine yüz Fethullah Gülen kadar hizmet ettin dediği, cennetlik bir insan görmek istiyorsanız bu zata bakın dediği Cahit Erdoğan abimiz yakalandığı kanser hastalığından kurtulamıyor ve vefat ediyor.
on Haziran bin dokuz yüz doksan bir. O hizmetin gür sesini, ormanların uğultuları gibi bütün bir dünyayı etkisi altına alan o ateşin konuşmaları, hizmetin şekillenmesinde, büyümesinde ve gelişmesinde önemli bir rol oynayan Hoca Efendi'nin o sohbetlerini bir tamamıha, bütünüyle kayda alan Cahit abimiz Hakk'ın rahmetine kavuşuyor. Evet, hakikaten hizmetimiz açısından çok büyük bir insanı kaybettiğimiz bir yıl oluyor bin dokuz yüz doksan bir yılı. Evet, o yılın e, bir başka olayı da hazin bir olay mı desek, yoksa muhteşem bir hadise mi desek, ne desek bilemiyorum. Hoca Efendi Hey Gidi Günler vaazını veriyor biliyorsunuz. Hey Gidi Günler. Hoca Efendi biliyorsunuz vaaz vereceği zaman bir gün öncesinden, akşamından itibaren odasına çekilir. Misafir kabul etmez. Kim bilir nasıl bir hazırlık yapar. Onun hazırlığı sadece sohbete, derse hazırlanmak değil galiba. Ben insanların karşısına nasıl çıkacağım? Onlara nasıl müessir olacağım? Kalplerine nasıl akacağım? Gönüllerine nasıl gireceğim? Bütün bunları düşünerek sabaha kadar kıvrım kıvrım olan bir insandır Hoca Efendi. Ama o bu maddi manevi hazırlığını yaparken eğer etrafındaki insanlarda en küçük bir duyarsızlık görürse, bir umursamazlık görürse işte o zaman yıkılıyor o insan. Galiba o zaman da böyle bir olayla karşılaşıyor ki cuma vaktine yakın bir vakitte evinden ayrılıyor. Haydi gidiyoruz diyor. Arabasına biniyor ve İstanbul'a doğru yola çıkıyor. Ama yolda arabayı süren arkadaşımız bir benzinliğe çekiyor ve direksiyona kapanıyor ve hıçkıra hıçkıra ağlıyor. Ben arabayı sürmüyorum diyor.
Çünkü şu vakitte binlerce insan camiyi doldurdular sabahtan itibaren ve sizi bekliyorlar. Onların bir günahı ve suçu yok. Eğer konuşmayacaksanız doğrudan doğruya onlara konuşunuz ve onlardan izin isteyiniz. Konuşamayacağınızı onlara beyan ediniz. Özrünüzü onlara anlatınız. Onların bir suçu, bir günahı yok. Kim bilir? Anadolu'nun nice uzak şehirlerinden bir nehir gibi akarak geldi o insanlar ve geceden itibaren camiyi doldurdular. Hoca Efendi o kardeşimizin ağlayışına dayanamıyor. Peki çevir arabayı diyor. Geri dönüyor. Evet, zaten o vaazda bir garipliğin olduğunu başından beri herkes fark edebiliyor. Çünkü her vaazına sırtında cübbesiyle, başında taylasanlı sarıyla çıkan Hoca Efendi o gün kürsüye pardösüsü ve başında takkasıyla çıkıyor. Yüzü de bembeyaz. Daha başlar başlamaz ben bugün kürsüye çıkmayacaktım. Sizden özür dilemek için, konuşamayacağımı beyan etmek için buraya geldim der demez, insanların, ormanların uğultuları gibi camide bir uğuldayışın, bir inleyişin, bir feryadın sesi duyuluyor. Böyle davranırsanız hiç konuşmam. Ve Hoca Efendi, evet, bir itizar konuşması, sanki konuşma yapmayacağını, yapamayacağını ifade edecek o konuşmaya başlıyor işte. Yaralı sözlerle, yaralı kelimelerle. Hey gidi günler! Tam yaşanacak günlermiş. Hiç durmadan gecelerinde koşulacak günler. Hiç durmadan soluk soluğa küheylanlar gibi gündüzlerinde koşulacak günler. Himmet toplantısı deyip utana utana, hicap ede ede, terleye terleye ne olur Allah aşkına coşun denildiği günler diye başlayan ve baştan sona Hoca Efendi'nin hey gidi günleri, altmış beşli yılları, yetmişli yılları, ve seksenlere doğru uzanan günleri. Bir ev açmak için eşya bulunamadığı günler. Bir evin kirası verilemediği için boşaltılma zorunda kaldığı günler. Kahve sohbetleri, çevre hizmetleri, sadece sadece İzmir'de değil, Manisa, Turgutlu, Aydın, Ödemiş, Denizli, Uşak'a kadar uzanılan günler. Hafta sonlarında oralarda yapılan sohbetler ve o koşulan günler. İşte Hoca Efendi o günlere hey gidi günler diyor. Tahta kulübem diyor. İşte hakikaten hizmet hayatımızda ve hizmet tarihimizde asistanların, doktorların bağırsak düğümlediği, deri topladığı, yepyeni bir dirilişin, evet, ilk bestelerinin duyulduğu o günleri öyle muhteşem, öyle yanarak, öyle ağlayarak anlatıyor ki Hoca Efendi, hakikaten o, o gün camide olan insanlar kendinden geçiyorlar. Ve hey gidi günler vaazı hizmet tarihimizde bambaşka bir yeri olan bir sohbet olarak, bir vaaz olarak hala bugün gök kubbede çınlamaya devam ediyor. İşte o vaazdan çıkınca Hoca Efendi kürsüde birkaç kere bayıldığını bile o sohbette biliyoruz. O vaazdan çıktıktan sonra Abdullah Birlik abimiz diyor ki, caminin merdivenlerinden inerken benim ceketimden tuttu. Döndüm, buyurun efendim dedim. Yusuf abiye gidelim dedi. Yusuf abi dedi, Yusuf Öztanz'dan. Yani Hoca Efendi İzmir'e ilk geldiği günlerde kahve sohbetlerinde, çevre hizmetlerinde hep Hoca Efendi ile birlikte olan insan. Bazen kahvelerde yaşanan arbedede yerlere yatırılıp tekmelenen insan. Ama hep Hoca Efendi'ye bir dağ gibi, bir duvar gibi Hoca Efendi'nin arkasında duran insan. Ama e, aradan yıllar geçince Hoca Efendi ile Yusuf abinin biraz düşünceleri farklılaşıyor. O kendi yolunda gidiyor, Hoca Efendi de kendi ufuklarında yürümeye başlıyor. Ama Hoca Efendi Yusuf abinin o yaptıklarını hiç ama hiç unutamıyor. İşte o gün Yusuf abiye gidelim diyor. Koca Yusuf'a gidelim.
Adı Koca Yusuf. Müheykel bir adam. Omuzlar minare şerefesi kadar geniş. Gözler derin mi derin bakan bir insan hakikaten. Hastanede hocam diyor. Biliyorum diyor. Tepecik Sigorta Hastanesi'nde. Hoca Efendi'nin şekeri olduğu için tansiyonu düştü diye Basmane'deki simitçiden birkaç tane gevrek aldım diyor. Ve Tepecik Hastanesi'ne vardığımızda ben biraz önden yürüdüm. Altıncı kata çıktım. Yusuf abi bir odada, bir ranzanın ikinci katında yatıyordu. Hoca Efendi geliyor dedim. Toparlandı. Birdenbire üstünü başını düzeltti ve oradan indi. Hoca Efendi de kapıdan girdi. Sarıldılar birbirine. Hoca Efendi, Yusuf abi burada olmaz. Seni şifaya alsınlar. Artık hizmet bin dokuz yüz altmış sekizlerdeki gibi değildi. Hizmet inkişaf etmişti. Hizmet büyümüştü. Hizmet bütün bir Anadolu'ya taşınmıştı. Hizmet Asya'ya açılmıştı. Hizmetin artık hastanesi vardı. Hizmetin okulları vardı. Hizmetin yurtları vardı. Seni şifaya alsınlar abi. Arkadaşlara söyleyelim, ambulans gelip alsın. Hocam ben burada iyiyim. Hizmete yük olmak istemiyorum. Yusuf abi burada olmaz. Orada iyi bakar arkadaşlar. Oradaki hastane daha donanımlı. Ama ben hizmete yük olmak istemiyorum. Bunu birkaç defa tekrar edince Hoca Efendi dayanamıyor, sarılıyor ve diyor ki, sen beni az mı sırtında taşıdın? Bırak, biraz da biz seni sırtımıza taşıyalım diyor. Evet. Hoca Efendi gerçek bir vefa insanı. Hoca Efendi hepimize çok vefalı davrandı. Hoca Efendi hizmet insanlarına, Anadolu insanına, Asya insanına, Avrupa insanına, dünya insanına vefa gösterdi. Şimdi o vefa gösterme sırası bizlerde değerli kardeşlerim. Evet, bugünlük de bu kadar. Hoşça kalınız.